Allah kullarına karşı son derece adaletlidir. İman eden, ibadetlerini yerine getiren, salih amel işleyen kullarını mükafatlandıracaktır. Buna karşılık küfür ve şirkte ısrar eden, kötülük yapan günahkar kullarını da cezalandıracaktır. Bu, onun adalet sahibi bir yaratıcı olmasının sonucudur. Çünkü adalet herkese hak ettiğini vermeyi gerektirir. Yarım hurmayla bile olsa kendinizi ateşten koruyun. Bunu da bulamayan güzel bir sözle kendisini ateşten korusun. Peygamberimiz aleyhisselam cennete gitmek isteyenler için şu tavsiyede bulunmuştur. Siz bana 6 konuda garanti verin, ben de size cenneti garanti edeyim. Konuştuğunuzda doğru söyleyin. Söz verdiğiniz zaman onu yerine getirin. Size bir şey emanet edildiğinde onu sahibine verin. Namusunuzu koruyun. Harama bakmaktan sakının. Elinizi kötü işlerden çekin. Toplumumuzda cenazenin uğurlanması ile ilgili çeşitli uygulamalar vardır. Bu uygulamaların kaynağı Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin sünnetidir. Ölen kimse için toplumumuzda yaygın olan başlıca uygulamaları şöyle sıralayabiliriz. Ölen kişinin vefatını onu tanıyanlara duyurmak için sala okumak. Ölen kişinin borçlarını ödeyip vasiyetini yerine getirmek. Cenaze namazından sonra cemaatten helallik almak. Cenaze geçerken ayağa kalkmak. Cenaze namazından sonra ölenin tabutunu kısa bir sürede olsa taşımak. Defin tamamlanana kadar cenaze merasiminden ayrılmamak. Mümkün olursa mezara toprak atmak. Cenaze sahipleri için taziyede bulunup yemek yapmak. Ölen yakınlarımız için mezar taşı yaptırmak. Ölen kişi için Kur'an okumak ve dua etmek ve ölenin ardından onun adına hayır yapmak. Vasiyet, bir kimsenin malını veya malından yararlanma hakkını ölümünden sonra bir kişiye veya bir hayır kurumuna bağışlaması veya bağışlanmasını istemesidir. Bir kimsenin ölümünden sonra veya yokluğunda yapılmasını istediği şey de vasiyet olarak nitelendirilir. Yapmak isteyip de yapılamayan işlerin yapılmasını ve takip edilmesini hayatta olan kişilerden istemek de vasiyettir. Örneğin bir insan, ben öldükten sonra adıma insanların yararlanacağı bir çeşme yaptırılsın diye vasiyet edebilir. Geride bıraktığı malı bu vasiyetin yerine getirilmesine el veriyorsa, ölen kişinin vasiyetinin yerine getirilmesi gerekir. Ancak bu vasiyetin dine aykırı içerikte olmaması ve yerine getirilebilir olması şarttır.
Dinimize göre ölen kişinin borcu varsa bu borcun ödenmesi de yakınları için öncelikli bir görevdir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bu konuya çok önem vermiştir. Bir hadisinde müminin ruhu ödeninceye kadar borcuna takılı kalır buyurmuştur. Allah Resulü Aleyhisselam bir kişi öldüğü zaman cenaze namazını kılmadan önce ölen kişinin borcu olup olmadığını araştırmıştır. Borcu varsa onu ödeyecek kadar mal bırakması ya da cemaatten birinin ödemesi üstlenmesi halinde cenaze namazını kıldırmıştır. Allah katında yasaklanan büyük günahlardan sonra gelen en büyük günah, kişinin ödeyecek mal bırakmadan borçlu olduğu halde Allah'ın huzuruna çıkmasıdır buyurmuştur. Peygamber Efendimiz bir hadisinde vasiyet edecek bir şey bulunan Müslümanın vasiyeti yanında yazılı olmadan 2 gece geçirmesi doğru değildir buyurarak bu hususun önemine dikkat çekmiştir. Bir kimsenin sağlığında bir dirhem sadaka vermesi, ölürken 100 dirhem sadaka dağıtılmasından daha hayırlıdır. Ölen kişi için yıkama, kefenlenme gibi işlerin tamamlanıp cenazenin defin için hazır hale getirilmesine teçhiz denir. Tekfin ise insana saygının ve değer vermenin bir ifadesi olarak ölen bir kişinin baştan ayağa beyaz bez ile usulüne göre sarılıp kefenlenmesi demektir. Ölen Müslümanı yıkamak, kefenlemek, onun namazını kılıp dua etmek ve bir kabre defnetmek Müslümanlar için farz-ı kifayedir. Dinimize göre ölen bir müminin bir an önce yıkanması, kefenlenmesi ve sonra da defnedilmesi müstehaptır. Dünya hayatına veda eden müminin Rabbine tertemiz kavuşması önemlidir. Ölen Müslümanın ahirete uğurlanması sırasında yapılması gereken en önemli görevlerden biri de onun için cenaze namazını kılmaktır. Cenaze namazı dua niteliğindedir. Ölen Müslüman, Peygamberimizin sünnetine uygun olarak yıkanıp kefenlenir. Daha sonra da cenaze namazı kılınır. Cenaze namazı kılacak Müslümanlar güzelce abdest alır ve kıbleye dönerek imamla birlikte cenaze namazını kılarlar. Dinimize göre cenaze namazını kılmak farz-ı kifayedir. Yani bir grup Müslüman cenaze namazını kılarsa diğer Müslümanlardan bu sorumluluk kalkar. Ancak bir yerleşim biriminde ölen kişinin cenaze namazı kılınmazsa orada yaşayan bütün Müslümanlar bundan sorumlu olur. Rükû ve secdesi olmayan ayakta kılınan cenaze namazının kılınışı şöyledir. Ölen Müslüman yıkanıp kefenlenerek camiye getirilir ve baş tarafı imamın sağına gelecek şekilde musalla taşına konur. İmam ölünün göğüs hizasında durur. Cemaat cenazeyi önüne alır. Kıbleye dönük olarak imamın arkasında saf tutar. Cenaze namazı kılacak kadınlar erkeklerin gerisinde saf tutarlar.
Ölen kişinin kadın veya erkek olduğu belirtilerek cenaze namazına niyet edilir. Sonra Allahu Ekber denilerek tekbir alınır. Erkekler ellerini kulak hizasına kadar kaldırıp göbek hizasında bağlarlar. Kadınlar ise ellerini omuz hizasına kadar kaldırıp göğüsleri üzerine bağlarlar. İmam ve cemaat ve celle senaük ifadesiyle birlikte Sübhaneke duasını sessizce okur. Sonra tekrar eller kaldırılmadan tekbir alınır. Allahümme salli ve Allahümme barik duaları okunur. Üçüncü kez tekbir alınarak cenaze duası okunur. Bu duayı bilmeyenler Rabbena dualarını okuyabilirler. Son kez dördüncü tekbir alınır. Bu tekbirin ardından hiçbir şey okunmayıp önce sağa sonra sola selam verilerek cenaze namazı tamamlanır. Cenaze namazı kılındıktan sonra cemaatten ölen kişiye haklarını helal edip etmedikleri sorulur ve ölen Müslümanın ruhuna Fatiha okunur. Daha sonra cenaze kabristana götürülerek defnedilir. Taziye, ölen kişinin yakınlarına başsağlığı ve sabır dilemek, onları teselli edici sözler söylemek, ölünün yakınlarının üzüntüsünü paylaşmak ve hafifletmeye çalışmaktır. Yakınlarını, sevdiği insanları kaybetmek, insanları yalnızlık duygusuna ve büyük bir üzüntüye sevk eder. Böyle zamanlarda sevdiklerimizin, yakınlarımızın, akrabalarımızın yanında olmak onlara güç ve moral verir. Yaşadıkları üzüntüyü daha kolay atlatmalarına katkı sağlar. Ölen kişinin yakınlarının çaresizlik ve yalnızlık duygusunu yenmesine yardımcı olur. Bütün bu sebeplerle cenaze namazına katılmak gibi ölenin yakınlarına taziyede bulunmak da hem dini hem de insani bir görevdir. Müslümanlar ölen yakınlarını defnettikten sonra onun mezarı başında Kur'an-ı Kerim okurlar. Defin işlemi tamamlandıktan sonra da orada bulunanlar ölen kişi için dua eder ve mezarlıktan ayrılırlar. Bütün bu uygulamalar Müslümanların ölümün bir hayat gerçeği olduğunu kavramasına katkı sağlar. Yüce dinimiz İslamiyet'te dua etmeye büyük önem verilir ve dua ibadetin özü olarak değerlendirilir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam sık sık kabir ziyaretinde bulunmuş, bu ziyaretlerinde ölen müminler için dua etmiştir. Dualarında Allah'tan onlar için mağfiret ve hayır dilemiştir. Bizlere de ölmüşlerimiz için dua etmeyi öğütlemiştir. Ölmüş kardeşiniz için Yüce Allah'tan mağfiret isteyiniz ve kendisine sükunet verilmesini dileyiniz. Dinimize göre bir Müslüman imkanları ölçüsünde ölmüş yakınlarının ruhu için yoksullara infakta bulunabilir. Onlar adına çeşme, okul, cami, hastane gibi insanların faydalanacağı eserler yaptırabilir.
Böylece insanlar o eserlerden faydalandıkça ölmüş kişilere sevap yazılmaya devam eder.